Evet, sonunda Final Fantasy 7 Rebirth'ü sizlerle beraber oynayacağız. Gönül isterdi ki her oyun çıkışında yaptığımız gibi, en azından denk geldiği sürece yaptığımız gibi böyle geri sayımı bekleyelim. İşte tam 00 olduğuna basalım, beraber oynayalım falan ama olmadı. Zaten canlı yayında yapmıyoruz, o yüzden sıkıntı yok. Onun yerine ben gittim sabahın köründe kalktım. Daha erken bir şekilde kalkıp en azından uykumu alıp oynamayı tercih ettim. Bakalım ne diyeceğimi bilmiyorum. Final Fantasy Rebirth zaten demosunu oynamıştık. Bayağı da güzeldi, keyifliydi. Bakalım ne anlatmışlar, nasıl bir oyun sunmuşlar bizlere, açık dünyası nasıl olmuş. Mekanikler falan zaten ilk oyunda da güzeldi, bu oyunda da güzel duruyor. Yeni bir şeyler eklemişler. Bakalım ne anlatmış, hikayenin içinden geçmiş mi? Spoiler yemedim. Spoiler verirseniz ne yapayım? Sizi materyale sınarım. Yapmayın öyle şeyler. Tamam. O zaman ben oyunu oyna diyorum. Oyunu devam et diyor ama devam edecek bir şey yok ki. Ben de oyunu açmadım. Neyse başlayalım bakalım şöyle. Final Fantasy Rebirth ya. Hadi bakalım ya. Nerede bitecek? Ne anlatacak? Nerede bitecek? Ne anlatacak? Tak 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 saatlerdir, aylardır konuşulan şey. Oyunun ismi Rebirth ya. Oyunun ismini Rebirth koymuşlar ya. Square Enix. Hey. Ekran şey oldu. <laughs> Dur. Niye böyle oldun? Sen 4K mı oldun? Sen 4K mı oldun? Heh, kusura kalmayın. Evet, Additional Sex'in DLC bonus. Ne? DLC mi? Dur, daha ne alaka ya? Şey, pre-order ettin diye bana şey verdi. Materia vermiş. Yemişim senin materyanı ya. Single player oyunda böyle şeyler koymayın. Evet, o efsane menümüzün ikincisi. Final Fantasy 7 2. The Story So Far'a bakalım mı ya? Hadi bakalım, ilk izlenimdir bu nasılsa. Başlamadan söyleyeyim, Final Fantasy 7'nin ilk oyunu bilmeyenler ikincisini izliyorsunuz ya. Hani bir zahmet, bir zahmet oynayın. Bonus'ta neler varmış? İstemiyorum ben bonus'umu ya. Ha, Intermission'ımı alınca ne oluyor? Remake'i alınca Leviathan Summoning Materia geliyormuş. Ya ben bunları PC'de oynadım ya ama yemişim Summon Materia'sını, kendim bulurum. Sıfırdan oynamayı daha çok isterim. Ben bu tarz single player oyunlarında bana ekstra vermesini sevmiyorum. Vermesin kardeşim. Güzel, böylesi daha iyi. Şeyi de almayacağım. Pre-order bonus da almayacağım. Yemişim. Tamam. The Story So Far. Bakalım. Hadi bakalım hikaye. Şimdiye kadar hikaye.
There is so much to tell.
Demodaki aynısı mı acaba? Ha, demodaki aynı şeyi koymuşlar.
Where should I even start?
Bunu izleyelim. Demoda izlememiştik. Burada izleyelim. Bu sağlam bir ilk izlenim olsun.
With all that we saw, what we heard,
Evet, anlatacak çok şey var. Ne anlatacağız bakalım. Duyduğumuz her şey, hissettiğimiz her şey.
what we felt, this planet of ours, destiny, our part in it.
Biraz arttırayım mı sesi? Çok konuşmayacağım. Ya yine konuşayım mı ben?
Best to start at the beginning, perhaps.
Destiny de Destiny kardeşim. Ne kadermiş ya. Bunlar tutturdu bir Destiny, bir kader hikayesi diye ilk oyunda. Yaşadığımız her şey bir kader.
Midgar, the city of Mako, ruled by the Shinra Electric Power Company, who drained the planet of its very essence, the life stream, and processed it for industry as Mako.
Kaderi değiştiremeyiz, değiştirmeliyiz. Yemişim kaderinizi ya. Ben orijinal hikayeyi daha çok seviyorum. Neyse, sağlık olsun. Midgar seviyoruz. Lifestream var dünyada. Onu alıp dönüştüren bir Shinra şirketi var.
Our world was dying, and so few could hear her cries for mercy.
Mako'ya çeviriyor onu falan. Ama dünyanın içinden geçiyorlar. Tamam, bildiğimiz şeyler.
Şimdi kızın gözü orada küçüldü de Mako'yu direkt damardan yerseniz gözünüz daha da bir şey oluyor.
Those who could rose up in her defense.
Bak Cloud'un gözüne dikkatli bakın. Onun için ona karşı savaşan ekip.
The anti-Shinra rebels, Avalanche.
Avalanche. Yes. Avalanche.
Among them, Cloud Strife, an ex-soldier hired by the Resistance to destroy Reactor 1.
Aynen öyle. Cloud Strife. Reaktör 1'i patlattık ya. Ya boss savaşları çok iyiydi ilk oyunda. Yani çoğu %95'i falan çok iyiydi.
In Sector 8, amidst the aftermath of the attack, Cloud met a flower seller named Aerith.
Bakalım bu oyunda nasıl olacak. Demoda bile boss vardı iki tane. Siz düşünün. Boss savaşlarıyla doldurmuş adamlar.
She offered him a yellow blossom,
Çok iyi. Aerith'le karşılaşmıştık. Çiçekçi kız.
one said to symbolize reunion.
Sonra Seven Heaven'a gitmiştik. Seven Heaven mıydı ne? Yani hatırlayamadım.
And thus was destiny set in motion.
Ne? Tamam işte o zaman kader yoluna oturdu.
With Reactor 1 gone, Avalanche set their sights on Mako Reactor 5.
Yemişim kaderinizi. Yani biri patlattıktan sonra 5'e doğru yollandık. Burada zaten olaylar değişiyordu.
Unfortunately, they were playing right into Shinra's hands.
Manyak Shinra şu 3 tane adamı öldürecek diye bütün şeyi Midgar'ın plakasını yıktı ve o plakada hem altında hem üstünde yaşayanlar vardı.
The company was able to draw the wool over the people's eyes. And in the end, destroyed Sector 7, killing thousands and laying the blame at Avalanche's feet.
Manyak bir şey ya. Ya normalde orijinal oyunda buralarda biterdi.
Though dear friends were lost, Avalanche had no time to grieve.
Yani şunun sırasını çok net hatırlamıyorum orijinal oyunda ama adamlar 5 saatlik oyunu 30 saat yapmıştı ya.
Aerith had struck a deal with Shinra, who took her into custody.
Ve gidiyordu bu şekilde, biliyor musunuz? Level design'ı da bir şekilde yapmış olsalardı ilk oyun bayağı iyiydi yani.
With her capture, Shinra's obsession was within reach. The fabled Promised Land.
Promised Land.
For Aerith was the last of the Cetra, the ancient stewards of the planet, and only she could guide them to paradise.
Shinra'nın takıntısı Promised Land olacak. Aerith de son kalan Cetra, Ancient'lardan biri. Shinra bunun peşinde falan. O Promised Land'a gidip işte paraya, refaha ulaşmaya çalışıyor Shinra'larda.
To save her, the team infiltrated the Shinra building, the company's beating heart.
Biz de yemeyiz. Tabii Promised Land'ın ne çıkacağı ne olacağı bu oyunda görür müyüz?
It was here that I, another prisoner, joined their story and assisted them in freeing Aerith.
Görmeyiz. Normalde bile o Promised Land'ın ne çıkacağı çabuk mu çıkıyordu ortaya? Bayağı uzun sürüyordu ya. Aha Promised Land burası diyorlardı. Lan nasıl falan diye kalıyorduk.
Yet during our flight, we came face to face with a man thought dead,
Aynen öyle. Ölü biriyle karşılaşıyoruz.
the vaunted war hero, Sephiroth.
Sephiroth. Vallahi ana oyunda arkadaşlar ilk 5 saatte Sephiroth yok. <laughs> Ama adamlar öyle bir eklemişler ki Sephiroth'a bayağı da kızmış insanlar.
We stopped, Cloud's foe fled with the corpse of Jenova, the cataclysm from the stars, and the catalyst of our plight.
İlk 5 saatte Sephiroth yok. Nasıl böyle adamı eklemişsiniz? Gık bık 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 adam şampuan reklamı adamı gibi gelip çıkıyor diye. Ne yapsınlar? Doğru. Doğru, haklısınız. 3'e bölmek yanlış.
Eventually, we too made good our escape.
Bunda marketingtir yani, her şey marketingtir.
Pursuing troopers defeated, we raced toward Midgar's edge.
Rebirth'te mesela daha çok şeyden para kasıyorlar. Sephiroth'tan değil de mesela Tifa ve Aerith'ten para kasıyorlar. Çünkü Sephiroth'un şeyini yediler, ekmeğini.
Yet Sephiroth once again intervened.
Sephiroth yine var. Ama mesela Tifa ve Aerith'ten kasıyorlar. Üçüncü oyunda da artık Zack'ten falan kasarlar herhalde de Zack'i tanımıyor ki yeni nesil.
Suddenly, deafening screams rent the air. Whispers, the arbiters of fate, descended upon the city.
Tamam, Whisper'lar geldi sonra. Bu Whisper'lar kaderi korumaya çalışıyor.
Biz Sephiroth'la kapıştık. Aman burada şey diyordu Aerith.
Before their opposing wall, Aerith warned us.
Aman abi diyordu. Oradan geçersen kader eli ayağı karışır. Bak aynen.
This was destiny's crossroads.
Aynen. Kaderin kesişme noktası.
Every moment, every action, every step taken had all been as the Whispers willed it.
Aynen öyle. Yaptıkları her adım şimdiye kadar Whisper'ların istediği şekildeydi.
To fight them was to break free.
Bu savaş şeyden kurtulmak içindi.
On the other side of fate, Sephiroth waited, the Whispers undulating within him.
Kaderden. Vallahi bakalım bu oyunda nereye gidecek işte. Hani madem kaderden kurtuldunuz, gidip de bana değişik değişik şeyler yapmayın.
Cloud brought his blade down upon his rival, sundering destiny.
Bakalım Zack'i gösterecekler mi? Onu konuşmak istiyorum. Ne yapacaklar? Zack bu oyunda nasıl bir kadere sahip olacak?
With the fight won, and the shackles of destiny broken, we stood before the unknown, a world of boundless freedom.
Hı. Bilinmeyen bir dünyanın içindeyiz. Yapacak bir şey yok. Kendin istedin, kendin buldun.
It was there, beyond where fate could follow, that a new journey began.
Yeni bir maceradan. Buradaki bir diyaloğu değiştirmişler. Normalde Aerith burada demir gökyüzünü özledim diyordu Midgard'daki. Onu değiştirmişler. Ben bu gökyüzünü hiç sevmiyorum diye çevirmişler. Neden bilmiyorum. Ufak tefek değiştirme yapmışlar oyunun çıkışına bir gün kala. Herhalde Nomura dedi ki ya kardeşim yemişim dedi gitti. Şimdi bu arada çok önemli. Çok aşırı önemli. Grafikler performans olacak ne olursa olsun. Bakalım demodaki kadar kötü gözükecek mi? Demo bir tık kötü gözüküyordu hatırlarsanız. Ses Japonca olacak. Hiç kusura bakmayın. Hiç kusura bakmayın da bu şimdi Restart game diyor ya. Yemişim restart game'ini. Neyse restartlayacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Saving game data tamam. Mecbur restartlayacağız çünkü İngilizce oynayamam. Hiç kusura bakmayın, ben Japon oyunlarını Japonca oynuyorum çünkü çok daha iyi oluyor. O şekilde oynayalım bakalım. En azından SSD var. Next gen adamım. Nasıl da bitti ama Next gen heyecanları. Hiç kalmadı. Ne SSD'niz kaldı ne bir şeyiniz. Hadi new game diyelim. Bu ne ya? Bonus item checkleyebiliyorsun. Skip istemiyorum. Default wireless controller speaker. Aç kardeşim. Zaten kulaklık takıyorum. Difficulty. Dynamic ne ya? Hey, Dynamic gelmiş. Bununla ilgili bir şeyler vardı. Sony patentini aldı falan deniyordu artık. Ne kadar kötü oynarsan o kadar kolay olacak. Ne kadar iyi oynarsan o kadar. Yok, normal oyna ya, hiç uğraşma. Aktif olsun tabii, kendi kendine oynamasın oyun. Bakalım. Demo ile aynı yere oynarsak şimdi çok komik olur. Aynı başladı demo ile ama. Bakalım, hadi bakalım. Tamam, bu sinematiği izledik. Darada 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 darada. Direkt birinci oyunun sonu zaten. Burada bayağı sağlam bir boss fight yapmıştık. Tabii sesi kısmayı unutmayalım.
Sephiroth. Sephiroth.
早く来い、クラウド。
Bekle beni, bekle, geliyorum, geliyorum, geliyorum.
ミッドガルハイウェイから中継です。
Aha, Midgard'asın.
ご覧いただ けますでしょうか。
Plakanın çöktüğü yer mi?
ビルが完全に倒壊し、道路が崩落しております。
Bir sürü bina yıkıldı. O yollar gitti bir zahmet.
複数の建物から煙が立ち上り、火の手が上がっているのが確認できます。
Evet. Dumanlar yükseliyor zart zurt.
現在、ミッドガルはかつてない危機にさらされています。魔航路爆破事件、7番プレート
Pek çok farklı reaktör bombalanmaları oldu falan. Oğlum bu farklı bir evren değil mi lan?
崩壊に続き、ミ ッドガルハイウェイに突如発生した竜巻が0番街から2番街に至る区画に甚大な被害を もたらしました。
Sektör 7'nin düşüsü. Allah Allah. Sağ sol bütün çatır çatır patlamış reaktörler.
ロミの市長と市当局は、シンラカンパニーの助言を得て、この竜巻は反神羅勢力アバランチによる未知の兵器を 使った攻撃であるという見解を発表しました。
Ne oluyor? Allah Allah.
現在停戦中のウータイの関与も視野に入れて、引き続き調査するとのことです。
Bu Toy de dalmıyor. Yok abi. Hep kaderin işi. Hep kaderin işi bunlar. Bütün sektörler patlamış ya. Bir hortum çıkmış falan. Bu şeyde ilk The Game Wars'taki trailer'da gözüküyordu burası. Burada hatta bizimkileri hastaneye götürüyorlar. Bu kesin ikinci evren, iki farklı evren var. Onu ilk oyunda ufaktan anlamıştık. Zack'i çünkü görüyorduk. Zack'in de ölmediği bir evren. Ne bu ya? Shinra ölmüş. Ha, böyle mi başlayacaksın? İlk oyunda Midgar'ı gösteriyordu. Şimdi burada da yıkık Midgar'ı gösterip mi? Yok, başlamadı. Tamam. Ben ne anlarım yönetmenlikten. Güzel olurdu ama. Biz bir reaktör patlattık, savaştık, kaçtık. Burası böyle olmadı. Direkt Zack'le mi başlatacak? Orijinal tema girdi. Ha, Zack'le başladık direkt. Kesin oynanabilir karakter var ya, ben size söyleyeyim. Acaba Crisis Core hikayesini dahil etmişler midir ya? O zaman 100 saat olur lan oyun. Olmaz öyle iş. Ha, DLC yapabilirler ama. Evet, DLC yapabilirler. Yeah. Vay. Reisler be. Do, do, ru, do, ru, ru, ru. Ha, olur, bu da olur, bu da olur. Ribasu, yes. Direkt ikinci evrenden başladık. Korkunç, korkunç.
現在、ミッドガルはかつてない危機にさらされています。魔航路爆破事件、7番プレート
Daha fazla araba patlıyor.
崩壊に続き、ミッドガルハイウェイに突如発生した竜巻 が0 番街から2番街に至る区画に甚 大な被害をもたらしました。
Daha fazla plaka patlıyor. Tornado geldi gidiyor. Abo. Başka bir reaktör daha patladı.
立て続けにいろいろ起こりすぎるよな。
引き続き現場から生中継でお送りします。現在も倒壊したハイウェイでは神羅軍によって捜索が進められています。
Arama kurtarma da. Aa şey, o bizim el şeyimiz kullanmıştık o ilk oyunda.
大型の剣、バスターソードを所持。逃亡の恐れあり。
Ex-Soldier diyor.
繰り返す。逃亡犯は元ソルジャー。バスターソードを所持。
Buster Sword. Bizden bahsediyor. Zack senden bahsediyor. Kaçtık. Normalde ölecektin sen orada. Ne o? Ne var? Bak. Bak sen. Ne oluyor abi ya?
救助された方でしょうか。
Tamam. Bizimkiler gitmiş. Bu başka bir evren.
まずい、あっち向けて。
Korkunç. Köpek geçiyor. Onu çek mesela. Konuşan kırmızı bir köpek. Onları niye çekiyor? Avalanche olduklarını biliyorlar herhalde. Aha Aeris. Aa tabii şey. Tamam doğru, bunu unuttuk. Zack'in hanım da o. Sektör 5'e gitsin. Aa, kameramanı niye vurdun? Riskli çekim. Bu arada hemen araya sıkıştırayım. Oyun daha iyi gözüküyor demodan. Performans modunu halletmişler. Halletmişler. O sıkıştırmış herhalde. Demoda bir şey yanlış gitmiş. Çok daha güzel gözüküyor. Onu çok daha net bir şekilde söyleyebilirim. Çözmüşler onu.
すぐ戻るから、こいつ見てて。俺の友達、魔法中毒。
Arkadaşım. Bu kadın ilk oyunda da vardı. Yan görev falan vardı. Kıza bıraktık adamı. Adam da ölü. Çok korkunç. Düşünsenize. Bir adam geliyor size. Başka bir adam bırakıp adam da ölü falan böyle. Yarı ölü. Ersu ne yapacaksın abi? Ya sen savaştan yeni çıktın abi. Direkt Zack'le mi başlayacağız lan, hadi oynayalım. <laughs> Adam direkt canlandı. Tabi havada olan helikopteri öyle. Öldü mü lan? Yes, direkt Zack'le başladık lan. <laughs> Aa, biliyordum böyle olacağını. Tabi oynanış şeyden farklı olmaz. Bu arada çok güzel gözüküyor oyun ya. Şeyde çok tadım kaçmıştı. Hani bakmayın oynanır falan diyordum da oynanacak gibiydi ama düzeltmişler o. Belliydi, bir salaklık vardı ortada. Tamam, next gen, fuck yes, yeah, PlayStation 5, the power of the next gen consoles, yeah baby. Series X is a trash, yeah. <laughs> Ya PC'de daha iyi çalışır tabii. Gelsin. Ses nasıl arkadaşlar ya? Umarım size iyi geliyordur ses. Neyse, yemişim sesi, ben Final Fantasy 7 oynuyorum. Yeah. Saate de bakayım da saat geçmesin. Bir saat oynayacağız çünkü mecbur. Mecbur. Zaman yok arkadaşlar. Hep de bu zamana denk gelir. Vay ne güzel mekanlar. Midgar'ın dışı. Şunları kırıyor. Of, fizik motoruna bak. İnanılmaz bir oyun arkadaşlar. 10/10. Oo. Bu bizim öldürdükleri... Aa, bizim öldürdüğümüz şey değil mi bu ya? Avalanche. Hop.
Lan. Lan. Lan kızı bırakın lan. Lan. Köpeği bırakın. Köpeğim ve kızım, ailem. Yeah. Hareketleri bir tık daha farklı bu arada. Adam alev atıyor. Sen yine mi buradasın? Yalnız combo charge. Combo charge. Vur. Şak şuk. Müthiş. Şey yok mu? Ha bak bu özel güç yapamıyor. Muhtemelen zaten bitecektir. Tamam, neutralize tabi. Yolla yolla. Secondary force'u yolla. Ek kuvvetler ya. Zekim oğlum ben. Reisim ben. Avalanche. Ne avalanche lan? Ben avalanche değilim. Oha! Adam boru attı, şey attı, beton attı. Ve Japonları seviyorum ya. Uçuk kaçık şey yapmayı seviyorlar. Hadi hallederiz. Hadi. Benim materyal takılı aslında ama neyse. Materyal alakası yok. Canım da yok. Combo charge yap. Müthiş ya. Şimdi size şey anlatmayayım. Abi mekanikler çok iyi. İyi zaten oynadık geçen oyunda. Aynısının güzeli. Eğer ne oldu? Kafasına böyle demir girmiş şimdi. Ha hangi oyundan acaba? Ha bu fragmandaki yer mi? Last of Us son sahne arkadaşlar. Teşekkür ettin, ona yardım etmeyeceksin ama değil mi? Bırakacaksın orada. Diğerleri de ele geçirmiş mi helikopteri? Ya bu evrende ne oldu acaba ya? Ancient nerede? Gitti Ancient. Köpeğe söyleyebilir. Bunun açılacağını tahmin etmemiştim. Güzel oldu.
何よこれ。何事。
Ne var ne o, neler oluyor burada? Ben de bilmiyorum Zek kardeş.
エアリス、帰ってきたぞ。
Evet sen döndün, biz de bunun sebebini merak ediyoruz. Yeni seriye yeni gelen arkadaşlar hiç fikri yok şu anda ne olduğu ile ilgili. Gerçi bizim de fikrimiz yok ama Zeki tanıyor. Aa öldü lan. Aa şey materyal düştü. Neydi? White materyaliydi bu galiba. Öldü mü? Çabuk öldü lan. Tamam ölecek dedik de oğlum dur. Bir dakika oldu daha oyun başlayalı. No commento. No commento desu.
さて、聞かせてもらおうか。
お前さんとセフィロスの 因縁。
Oo, Sephiroth kısmını oynayacağız şimdi.
ティファ、全部話すぞ。
Tamam. Yine mi oynayacağız aynı yere? Evet arkadaşlar, bu sekanstan sonrası bayağı birebir demo ile aynı olduğu için buradan sonrası oynamayacağım. Kısa bir iki izlenim olsun. Eğer ki buradan sonrasını merak ediyorsanız demo videomu izleyebilirsiniz. Oradaki birebir aynı Nibelheim sekansı var. Şimdi benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Oyunu tekrardan konuşacağız. Hoşçakalın.